Bu dir açık mı değil. Ne oynasak ya? Hecarim oynayalım. Böyle. Değiştirebilirim bunu. Hemen değiştireceğim. Tenacity yapacağım. Sağdan koleksiyon yerine Sudden Impact daha iyi değil mi? Bakalım kanka. İkisi de okey aslında ama ne almışlar? Bu Sudden Impact almış. Bu da onu almış. Bu da onu almış kanka. Hepsi onu almış. Jankos'a bakalım. O da almış lan. Harbiden daha iyi herhalde kanka. Closer ne almış? Closer böyle girmiş. Tamam, onu alalım biz de o zaman ya. Sudden Impact alalım biz de. Okey. Picklerimiz güzel. Bence. Onların da okey. Bizim de okey. Bakalım. Artık bunu biz taşıyalım ya arkadaşlar. Kaç maçtır taşıyamıyoruz. Yalandan Rel'e iki tane tanklattırdık. Fark ettirmeden. Karşıda erken gank seven ormancı var, Jarvan. Farm yaparsam direkt daha çok güçleneceğim ondan. Botta bir atladılar mı? Güzel bir trade olmuş. Güzel. Mid'e de 3 level gidesim hep geliyor arkadaşlar benim ya. Şu Hecarim'le. Şöyle bir tepiyi koyasım geliyor bir tane de. Güzel de kötü olmuş. Şuraya gank atmadan ben dayanamam ki ya. Şuraya gank atmazsam içim rahat etmez benim şimdi. Beyin arkadaşlar. Atacağız mecbur ya, ne yapalım. Ama Katarina kız arkadaşıyla konuşuyor kulenin altında. Öyle olursa kesemeyiz. Kız arkadaşıyla konuşmaması lazım. Oyun oynuyoruz ya League of Legends. Daha önemli senin kız arkadaşından kanka bu. Oyna da oyunu. Sonra chat WhatsApp'tan konuşursun sonra. Was changing music sorry demiş. Yalan söyleme kanka, ben senin kız arkadaşınla konuştuğunu biliyorum. Hiç müzik değiştiriyordum falan deme. It's fine diyelim de çocuğa. Jarvan'ı botta gördüm. Burada. Ölün arkadaşlar, ölün. Ölmeye devam. Devam devam, ölün. Geliyorum şuna. Bunun da flash'ı yok. Hatta arkadaşlar şöyle yapacağım. Bu öldü. Buradan tepiyi koyacağım buna ward atıp. Camille de yürüyebilir bu arada buna. Gerek de yok aslında. Ben kestim bunu ya tek başıma. Okay.
<clears throat> Soru işareti atıyor. Neyin soru işareti? Kesmeyeyim mi adamı kanka? Top'a dive diyorsun. O dive atılır mı ya bro? O dive bizi bitir. No flash diyorsun ha? Hadi bakalım. Ben pek inanmadım atacağımıza ama. Atılıyor muyum şöyle dive ya? Tamam, fena değil. Tamam. Oğlum çocuğun resetlemesine niye yardım etmiyorsun? Bak şimdi bu Tristana tilt olsa haklı mesela. Lane öyle bir yerde kalmış ki çocuğa yardım etmiyor, mid'e gidiyor. Oraya geleyim kanka da. Geleyim gelmesine de. Helal lan sana. Helal lan sana Trist. Olsun olsun anti. Hele vurayım bir tane şuna. Aslında güçlüyken arkadaşlar ben diyorum ki şu reli alıp karşı Blue'ya mı götürsem ya? O Jarvan 6 olmadı muhtemelen aynen. Tamam kaçayım ya. Bir an girecektim de vazgeçtim. Sen de kaçarsan okey. Benim yüzümden ölmesin çocuk. Bunları kestik bu arada. Fena kestik hem de. Lanterni de gitti. Vayne geliyor ama. Tamam güzel. Keşke girseymişim ya ultiyle. Daha mı iyi olurmuş ultiyle girsem. Öndeyken dedim alayım karşı Blue'yu da. Gel ya kanka. Hadi gelin bu şeyde alak, direkt de alak. Devam farm'a. Peki bir dive atmadık mı ya? Bunları attık attık dive'a. Arkadaşlar relimiz var ve o rel büyük ihtimalle birazdan 6 olacak. Şu an 5 level. Ben bu dive atarım ya. Jarvan taptayken. Bu dive atmazsak çok ayıp olur. Ayıp kaçar bu dive atmazsak. Önemli değil, ölecek o. Ben mi tanklayayım? Tamam. Kimin tankladığının çok önemi yoktu da. Ah, para yetmedi ya. Neyse şöyle yapalım. Bizim R attım yanlışlıkla, E'ye basacak. Vakit kaybetmeyelim, Rift alalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ultiye hiç ihtiyaç duymadık. Base'den hızlı çıktık ama. Salak salak hareketler yapma. Evet. Bu arada top'a atıp dive atabiliriz ya arkadaşlar. Ha, şuna top'a attık, dive koyduk. Gerçi kuleye tek atmayacak ama. Dur bakayım, bizim çocuğa zorbalık yapıyor. Bunu kesemezsin kanka. Faker o çocuk. Türk Faker. Bunu keserim şimdi ha. Benim olsun da kanka. Öldürtme kendini zorla. Kafamızı duvara vuracak. Önemli değil. Kuleye alacağız.
Ah be, R'yi atabilse çok tatlı olurdu. Aha. Hacker kata. Güzel TP aldık bu arada Word. Önce dive atmak da mantıklı aslında, biliyor musunuz? Şöyle ben bir yerimizi belli edeyim. Ama önce dive atalım zaten. Ghost'la basayım ben. Evet, Crystal'a yine hiçbir şey kalmadı. Crystal geldi buraya ama niye geldi? Bir sorun bakalım arkadaşlar. Buna geldi işte. Camille'le duo atalım da Arda'nın Camille'inden 3-5 gömlek üstün galiba bu çocuğun Camille'i. Tamam, vazgeçtik duo'dan. Kaybettin kanka hakkını ya. Duo yok sana. Şunu smite atayım da parası da yok sana. Yağmurlu havada su yok bu saatten sonra. Hiçbir şey yok sana. Red iste, red de yok kanka. Hiçbir şey yok. Trist. Hasta mısın oğlum sen? Adam red'i pink dedi. Red'i bıraktım. Golemleri pinkliyor. Hasta herhalde çocuk. Lan bunlar duo mu acaba ya? Bu Camille Tristana duo olabilir. Bunlar beni trollüyor galiba. Tristana'ya yardım edelim. Ghost'um yok ama. Yardım edelim ya çocuğa. Gel gel iffet yapalım şuna. Daha flash kanka. Ben slow yiyeceğim ya. Lan oğlum kimin pushlamasını bekliyoruz ya. Gel. Tristana pushluyor sandım, bir de adam pushlayacak diye bekliyorum hala. Ben bu ejderi vermem bu arada. Böyle bir ejder yok kanka ya. Benim için herhalde hazırlıyorlar şu an. Aynen, bana hazırlıyorlar herhalde ejderi. Hadi kanka. Tamam, önemli değil herhalde de. Kata toplar ya orayı. Oğlum bu oyunu kaybetmeyelim. Nasıl kaybettik burayı biz? Tristan'ımız niye öldü? Aa, kaybettik oyunu. Ejderi verdik. Bir vision var mı ya içeriye? Ulti atacak bu benim. Şu E ile bir Jhin'e dönebilsem hepsini keseceğim, biliyor musunuz abi? Ne vur lan? Ha, o doğru kişiye vuruyormuş. Tamam, pardon. Ona vurup reset al. Çok güzel. Şunu kaybetmeyelim ya. Bu arada ölmeyebilirdim ya kankalar. Biraz kötü oynamadık da. O Jhin'e E ile bir girebilsem Thresh hook'unu yemeden çok tatlı olacaktı. Neyse, fena değil yine de.
Çok hasar yiyeceğim ya. Ve buradaki savaşı oynayacağız mecbur. Şöyle atayım da Meganar atamasın. Şuna da smite atalım. Çok vuruyor. Evet, smite atmam lazım. Beni kesme ya kanka. Swain beni kesme. Beni kesme kanka. Pentakill. Verin FF'i çıkalım ya. Trolleyeceksiniz. Enemy pentakill attı arkadaşlar bir anda. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok. İlginç bir şekilde penta attı adam. Biraz overchase gibi orası ama evet. Şey yok. Zhonya'sı yok. Zhonya'sı yok bunun. Gelmedi daha Zhonya'sı. Arkadaşlar bence Baron'a gitmeden oyunu bitirebiliriz. 40 saniye bitmez miydi ya? Tamam, Baron alalım daha garanti herhalde. Yok, riskliymiş, tamam. Dive atacak bir şeyimiz. Aslında Rell ultisi falan vardı da neyse ya. Tristana'nın vurması lazım ama buna. Gel kata gel. Ne yapıyorsun sen orada? Bak yardım edin şu çocuğa bari, ben alırım Baron'u. Yani tutarım. Kazanacağız ya. Hiç şimdi kaybedeceğiz gibi hissetmiyorum ya arkadaşlar, neyse. Şey mi yapsak ya arkadaşlar? Swain'e direkt ultiyle atlayıp Zhonya'sını almam acaba worth mü ya? Ama çıkışım olmaz oradan bir daha benim. Öyle bir şey yaparsam. Çıkmam lazım. Hayır, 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 hayır. Ya da evet, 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 evet. Katarina. Yok, Tristana pardon. Trist topla. Trist kuleye vurma kanka. Tamam, bitti oyun ya. Tamam. Yani şu iki kuleyi alacaklar muhtemelen. İki kuleyi alıp çıkmaları lazım. Yoksa alırlar kuleleri. Niye kaçıyorsunuz oğlum? Alın işte. Al kuleleri. Bitirmeyi denerlerse muhtemelen ölecekler orada arkadaşlar. Tahminimce öyle bir şey yaşanacak. Evet, tahmin ettiğim şey yaşandı. O bitiremeyecekleri belliydi süreden aslında ama kuleleri alıp çıkabiliyorlardı gayet. Demediler. Olabilir. Şöyle bir zorbalık yapıp korkutalım rakibi. Arkadaşlar pimi çekeyim mi? Pimi çekiyorum. Hazır mısınız? Hazırsanız pimi çekiyorum ya. Şöyle bir ortalığı karıştıralım. Karıştıralım ortalığı da. Lan oğlum kaçırdın ya çocuğu. Kardeşim. Tamam.
Yani şunu bile kaybediyorduk ya arkadaşlar. Şunda bile stres yaşadık, gördünüz mü? Başımıza gelenleri.